Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine ne diyoruz? Bir soru çöz, bin fark at diyoruz. Bu sefer aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem birleşik zamanlı fiildir diyor. Bize neyi soruyor? Birleşik zamanlı fiili soruyor arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiil ek fiillerle gerçekleşen bir olaydır. Şimdi bakalım, ağaçlar kökünden kopacak gibi bir türlü dinmiyor başlayan tipi derken. Şurada arkadaşlar dinmiyor fiili bir tane kipeki aldığı için basit çekimli, basit zamanlı bir fiildir. O zaman bu olmaz cevap. İçilen su misali gözlerin okyanuslara kadar uzanır kirpiklerinin. Uzanır derken burada da tek kipeki geniş zamanla çekimlenmiş basit zamanlı bir fiil, birleşik zamanlı bir fiil değil. Eğer bir fiilin birleşik zamanlı olabilmesi için bu gördüğümüz birinci kipeklerinden sonra muhakkak ek fiil dediğimiz idi, imiş ve ise ek fiilleri gelecek. Nereye gelecek? Birinci kipekinden sonra gelecek arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi buralarda A'da ve B'de sadece kip eki var. Şimdiki zaman var A'da. B'de geniş zaman var. C'ye bakalım. Öylece bırakılmış, öylece bırakılmış akşamlardan geçerek bırakılmış bir güne başlıyoruz. Şimdi öylece bırakılmış derken şurada mişli geçmiş zaman, başlıyoruz derken şurada da şimdiki zaman ne olmuş? Sadece tek zaman eki almış. Basit zamanlı bir fiil bunlarda. O zaman cevap bu da değil. D'ye bakıyoruz. Bir daha rüzgara kapılma. Öyle toprak gibi dirilmesin tenin derken bu zaten direkt emir kipiyle çekimlenmiş. Herhangi bir birleşik zaman ek fiil kullanılmamış. Bu da gitti. Şimdi E'ye bakıyoruz. Geceleyin düşünürdüm seni hep. Biraz uyumak iyi gelirdi bana. Düşünürdüm derken bakın ne var arkadaşlar şurada? Düşünür geniş zaman. Şuradaki idi işte şuradaki idi ek fiili, yani ek fiilin hikayesi. İki tane zaman var tabiri caizse. Birincisi ır ir geniş zaman, ikincisi de hikaye birleşik zaman. İkinci zaman artık zaman eki demiyoruz tabii ki, ek fiil diyoruz. Yani düşünmek fiili geniş zamanın hikaye birleşik zamanı birinci tekil şahsıyla çekimlenmiş. İşte burada düşünürdüm fiili birleşik zamanlı bir fiildir arkadaşlar.